Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Battle Brothers'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Granite Shanze'ye gideceğiz. Granite Shanze'ye gitmeden önce üstümüzdeki şeyleri satalım. Satmışım. <laughs> Taksidermişte bir şey yapabiliyoruz mu artık? Serpent Skill Mantle yapmıştık. Hatırlarsınız önceki bölümlerde. Şimdi Naçizer, kurt falan da kesmemiz gerekiyor ya bizim. Bizim böyle biraz hayvan bulmamız gerekiyor. Böyle hayvan bulup taksidermiste bir şeyler üreteceğiz. Bu sayede ekibe zırh sağlayacağız. Çok güçlü zırhlar var oyunda. Çok güçlü kalkanlar da var ama o kalkanı yapmak biraz maliyetli ya. Bize Legendary item lazım bir de. Haydut gördüm. Keseyim mi? Bir bekleyelim sabah olsun öyle keseyim ben. Bir de ormanda kesmeyelim. Şöyle geleyim açık alanda keseyim. Evet, açık alan. Hadi bakalım. Minik okçuları var. Bize bunların zırhları gelse iyi olur mu? Olur. Bunlar liderler herhalde. Güzel sakalı varmış. İyi, iyi adam ha. İyi görüntüsü var. Bir de gülüyor. Özür dilerim abi. Şöyle alayım seni. Hop, sizi de alabilir miyim? Teşekkürler. Senden bir tane... Hadi be. Şöyle yana gideyim hadi be. Şuraya mı gelsek? Şuraya gelelim. Şöyle tutalım adamları. Etrafınız sarılı. Hadi bakalım. Sen okçulara gitsene. Secret sen de şöyle gel. Bizim ekip müthiş bu arada. Bir de kafaya vurmaya çalıştı bizimki. Ama kafada çok zırh var ya, vuramaz. Şu okçuyu vursaydık keşke. Okçuya deneseydik. Alırdık. Yani biraz bizimkilere range skill lazım. Arkadakilere. Natsa falan. Güzel. Güzel. Hadi be, neredeyse ölüyordu. Şöyle kalkanı bir kıralım.
Etraflarını yine sardık. O kaçamaz ya. Güzel. İyi vurduk. Tamamdır ya. Bitti. Ya bir onu geri alıyor, bir onu geri alıyor. Şunu da bir kesebilirsek arkadaşlar hadi. İkisi de kaçıyor artık. Ne kaçacaklar be. Kaçamazlar. Birinin kafayı aldık. Birinin de kafayı aldık. Güzel. Şu baltayı bu arada Rabe'ye verebiliriz. Rabe'ye verebiliriz. Çünkü Rabe'nin elindeki kötü. Bizim silahlar daha iyi. 7 tane ork var ya. O buralarda ork dolaşıyor. Orklar dolaşıyor. Şurada bir ork kampı olabilir. Oraya bir gidelim. Bir bakalım. Hemen bir şey alacağım. Yemek alacağım. Ve oraya bir minik yolculuk yapalım. Minik bir yolculuk. Sattım. Güzel. Tamamdır. 6000 altımız oldu. Şey alabiliriz. Silah alabiliriz. Hani o orklara saldırabilirdik ama biz şu kampın peşindeyiz. Şurada bir kamp olduğuna eminim. Ork kampı çünkü yani orklar abi. Bir yere kamp kurmuşlardır. Şöyle bir yapalım. Açamadım kamp. Bence var ama burada kamp. Bir daha dağa çıkalım. Hoppala. Çok güzel bulduk. Başka bir kamp daha vardır bence. Biraz daha gezelim buralarda. Yemeğimiz ne zaman bitiyor? 3 günü var. Aşağılarda bir tane daha vardır. Buralar orkların yeri olduğu belli bu arada. Şöyle bir dağa çıkalım bakalım. Ve haydut gördüm 4 tane. Bence şurada bir tane daha kamp var, benzeri bir şey vardır. Ne geldi? Görev geldi.
Güzel. İki tane ork kampı bulduk. İkisini de keseceğiz şimdi. Blood Guzzlers Camp ve Orc Infested Camp. Oo, sadece ork berserkerleri var. Güzel. Bu şeyi de bitireceğiz. 5 tane ork berserkeriyle kapışacağız. İnşallah büyük silah olan bir ork berserkeri varmış. 2 tane vardır büyük ihtimalle. Aynen, bir tane de baltalı var. Güzel ya, bitti. Bu adamlar bitti bu arada. Seni arkaya alalım ya biraz. Sen arkadan geldin. Güzel, iyi vurduk da. Şöyle bizim üçlü ekibi yine şuraya yollayalım. Arkadan yaslayacağız bunlara. Sen şöyle gel. Oraya gelirsek biteriz. Bak ork berserker'in oraya geldiler. Oo, kanama geldi. Direkt bandajlayalım. Sen tutarsan ölürsün ya. Sen şurada dur da. Sen de okçu yardım et. Hadi bakalım. Önce şunu alacağız. Çok güzel. Sonra bunu alacağız. Sen kimi kan atıyorsun lan? Uf, çok iyi vurduk. Şu bandajlasın. Ha, kanaması geçmiş zaten. Geçmemiş. Ah be abi. Bu kadar mıydı? Hadi be. Devam et. Okçuya gitmeyi istiyorsa okçuyu biraz daha yaklaştıracağım bizimkilere. Şöyle geri gel. Şunu öldürelim, geliyoruz, bekle. Heh, bu da öldü. Çok güzel. O da kanama almış. Sorun değil. Gel lan buraya gel. Heh, bizimkiler öne çıktı, hadi bakalım. Nereye kaçacaksın? Nereye? Nereye kaçacaksın? Ha?
Sen kal kanka ya. <clears throat> Adam son anda bizimki kafaya aldı. Bir de onun o kadar zırhı vardı ya. Nasıl gitti? Kimse ona vuramamıştı ki. Adam direkt kafaya vurdu, geçirdi. Geliyordu üstümüze. Bir tekrar dalabilir miyiz? Teşekkürler. Bu nasıl oldu ya? Ha, şimdi biz şunlarla nasıl alacağız? Şu üçlü grupta nasıl alacağız burayı? Burayı kestik bu arada direkt. Bu adamı direkt kestik. Şunu. Hadi lan vur, hadi sen al hadi. Oh aldı. Sen şöyle gel. Bir geri çık. Bizde R yok, hadi bakalım. Şöyle etrafını saralım. Ha, sen şurada dur. Bekleyin siz. Bizim Sigmar de geldi yine. O Sigmar'ı direkt kestiler. Beyler. Bir ölümüz var. Daha başlamadan böyle. Tabi ona vur ki daha hızlı ölsün. Bu adamın etrafını sardık şimdi. Güzel. Şu adamı nasıl çıkartırız? Şöyle çıkartırız. Aynen. Önce şunu keser, kesemedi. Biz keseriz. Aa, adamın zırhı parçaladı direkt. Abi ne oluyor ya? Ben anlamadan bir şey oluyor ama tam anlam veremedim yani. Abi gözünü seveyim alalım şunları.
Hadi Sigmar geç şuraya. Şöyle aralarına geçelim. Tak tak ikisine vurduk aldık, hadi bakalım. Gel sen de şuraya. Hiç korku yok ya adamlarda. Nasıl korku yok oğlum bunlarda ya? Korkun lan. Korku lan. Ha. Ah böyle ölürsün işte. Bizim iki adamı aldılar. En iyi çift elli silah kullanımımızı aldılar bir de. En iyi değil de aslında kötüydü lan. Aynen. Hem yarası vardı. Bayağı kötü bir yarası vardı bu arada şeyin. Siegfried'in. Onun yerine başka bir adam alırız. Sen ok atma be. Şimdi bizim adamı vurursun. Hiç gerek yok. Tamam, bunu da kafayı kopardık. Sigmar ve Siegfried ölmüş. Olsun. Silahlar geldi mi? Geldi. Olsun abi. Ona dalırsak alamayabiliriz. Gibi ha. Sanki. Sonra gelir, sonra mı sal? Hadi bir save alalım. <laughs> Bir şey deneyeceğim. Hadi bakalım. Sana ne versek? Al overwhelm'i. Savun kendini. Ver ver, defans ver. Size footwork verelim. Kaçın. Kaçın. Güzel okçu defans verelim şöyle. Şimdi yapacağım şey Blood Guzzlers kampına saldırmak olacak. Ama diğer gün. Evet. Kimler var ki bunda? Bunda hem ork genç ork var. Hem de berserkerler var. Berserker ne oldu? Vahşi mi oluyordu? Ne oluyordu? Yani berserker işte. Herkes biliyor berserk. Böyle şafak saldırısı yapmayayım da biraz geçsin böyle. Bitti mi? Bitti işimiz. Şimdi saldırabiliriz. Ama şöyle. Rabe gidici.
Yaparız be. Önce tabii bir save almakta fayda var. Video çekiliyor değil mi hala? Evet. Alacağız inşallah. Hadi bakalım. 8 tane. Güzel. Canı bitti adamın. Ork berzerkerlerden korkuyorum. O iki tane aynı adam geldi. İki tane baltalı. Bir tane zincirli, evet. Başka yok mu? <laughs> Başka bizi öldürebilecek bir adam çağırmadınız mı ya? Bunlar az olmuş. Güzel. Şu adamı neredeyse öldürüyoruz. Mezara sokmuşuz. Gravely wounded. Herhalde mezarlık hasar gibi bir şey. <laughs> Bilmiyorum. Sen şuraya geleceksin. Lan şuraya nasıl... Sen şuraya geleceksin artık. Sen buraya geleceksin. Bizim adam da buraya gelecek. Tamam, savunduk. Hadi bakalım. Taktik okey. Güzel. Rabe iyi savundu. Rabe'ye 4 kişi saldırıyor beyler. Beyler Rabe'ye 5 geliyor. <laughs> En güçsüzümüzü buldular. Bir sen bir yukarı çık da sana geliyorlar gibi. O baltayı iyi ki vuramadı. Gel çevirdik arkadan. Çevirdik. Tak. Tak. Güzel. Bir tanesini indirdik. Şu Rabe'yi bir kurtarsanız da gözünü seveyim. Hadi lan, hadi lan. Öf, bir şey bir şey geçtik buraları. Helal lan Rabe. Senin yerine bizim adam geçsin de. Onun daha fazla zırhı var. Gel abi gel. Hepsinin ortasına dal direkt. Panik. Panik. <laughs> Büyük bir sorunumuz var. Hem de çok büyük. Sen şöyle gelsene. Sen bir footwork alt. Tak. Güzel vurduk ha. Tamam tamam aldık. Kolaydı. S. S, çerez, mayonez. Ah lan. %95 ile vuruyor bu arada bizim Halberd. Yani her türlü tutturuyor.
Araya aldık ya, şunları döveriz. Şu vurup öldürürse söverim. Heh. Güzel. Bizimkiler de iyi dev kesiyor ha. Dev dediğim işte berserker. Bizim şu mızraklar iyi. Darsu şeyler ne deniyor? Ne arm'dı ya? Polearm ha. Güzel, biri kaçıyor. Biri de ölüyor. Tamam, çok iyi. Zaten öldürdük bunu. Onu nasıl vurdun ya? Çok iyi. Güzel. Bunu nasıl bu kadar kolaylıkla öncekini çok zor kestik bilmiyorum. Devam edelim. <laughs> Şimdi iki tane adam alacağız. Ben ikisini de çift elli yapma taraftarıyım. İki tane adam alacağız. İkisini de çift elli yapacağız. Öyle. Paramız bol zaten. 69. gündeyiz. Ekip biraz şey, neyse. <laughs> Şöyle overwhelm alalım. Sadece defans mouse alalım. Underdog iyidir. Defans veriyor underdog. Keşke şeye de underdog alsaydık. Rangwald'a da underdog alsaydık. Rabe'ye şöyle bir kalkan verelim de kalkan kullan be. Hadi hocam. Ya sen nasıl hala ölmedin de Sigrid ve Sigmar öldü ya? Ha? Rabe'nin ölmesi gerekiyordu abi. Olsun, Rabe'yi en azından iyi yaptık. Abi bu arada bu bitti. Hani bu görev. Niye vermiyor? Bir aksesuar verecekmiş bu arada. Sabah olunca verir herhalde. Şimdi şu baltaları satalım. Şu baltayı satmayacağım. İki balta tutalım mı? İki balta tutmaya gerek yok. Bir balta tutalım. Bir tane de mace tutalım. İki tane şeyi de hazır. Silahlarımız. Flail'la mı tutsak ya? Bilmiyorum ki. Tutsak mı?
40-100 vuruyor. Tutabiliriz ya. Ha? Kafaya fazla vuruyormuş. Ama bu da iyi ya. Bu kalsın. Bu kalsın. Bu kalsın. Man Splitter. Sat. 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 Bu da gece görüşü veriyor herhalde. Ha yo. Melee atak damage'i. O. Bu biraz şeymiş ya. 7500 oldu paramız. İki tane adam alacağız zaten. Ha, alamıyoruz. İyi miyiz? İyiyiz. İki tane bandaj bulmuşuz. Güzel. Bandaj verelim adamlara. Gel sana bir tane. Sana da bir tane. Ver şu adama verelim. Gel Ranglar al şunu. Sonra kim alır? Heimrad alır bunu. Bunu da arkadaki şeye verelim. Tamamdır. Al sen de bunu al. Şimdi heh. Ne aldık? Ork Trophy aldık. Ork Trophy almışız. Stun mı atıyor? Artık vuruşlarımız stun atıyor beyler. <laughs> Of. Haribert'in stun atmasına gerek yok bu arada. Bunu az vuran birinin stun atması gerekiyor ama Haribert atsın ya. Ha, böyle direkt stun'ı çaksın. Çok iyi, çok iyi. Haribert artık HQ gitmeyeceğiz. Onun yerine melee skill, melee defans verdik. Range defans da verebiliriz. Can verebiliriz. Cana gerek yok. Canı iyi. 63 canı var. Colossus verir yaparız da. Ne versek? Range defans veririz ya. Ha, range defans. Ya da Initiative verebiliriz. Initiative. Burada iki adam varsa alalım. Helmer ve Ferdinand. Kötüyseler direkt atıyorum ekipten. Kötü değillerse bizdendir. Hiçbir iyi özelliği yok ama kötü özelliği de yok. Morali hızlı yok. Morali pek düşmez mi? Ay yapamam diyor. Yok, hızlı düşüyor. Ya bu çok kötü. Şu adam iyi ama bu kötü. Sen bunu alacaksın.
Şimdi bir adam bulacağız. Granit bir kaleydi ama Sandstadt'ta güzel şeyler bulabiliriz. Heldenburg'da da iyi şeyler bulabiliriz. Ama şimdilik video 24 dakika olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Diğer bölümde çok güzel şeyler olacak. Bay bay.